Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte war tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte dün saat altı gibi gelen eee şeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Denizaltı güncellemesini, ama bir dakika. Hoş geldin Çınar videoya. Çınar,
İleri özgürlük.
videodayız şu an. Lütfen başlangıçta küfür etme. Bir kere sarı dolar yedi video. Tamam mı?
<laughs> Para kazanmıyoruz ki sarı, sarı konuşamadım. Sarı dolar yese ne olacak? Kazanmadığın paradan ne sarı doları iyi.
Video önerilmiyor. Video önerilmiyor.
Ha tamam. Ne bileyim
Sesin gitti. V P N bağladıysan çık gir at. Sesin yok şu an. Yok, kafayı yedirecek bu çocuk bana. Bir de size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Duru- Denizaltı şey görevlerinden sadece bir tane iki tane denizaltı var. Birini satın alabiliyorsunuz. Diğeri de Los Angeles Class. Bu e, en zor görevlerden bir tanesi. Ortayı bin sekiz yüz saniye boyunca o elinizde tutacaksınız. elli denizaltı ile elli düşman aracı yok edeceksiniz. Bir de denizaltı spamlamak için yüz parça harcarsanız al- açabiliyorsunuz. Gayet zor ama güzel, değer. Artık normal bir şekilde gel Çınar. Çınar.
ben yok.
Gene mi? Of. Var ya, buraları kes, kesmem lazım bir şekilde ama işte üşeniyorum.
Eşek.
Bütün izleyiciler bütün masaüstümü görüyor.
E oğlum o zaman ne olacak?
Neyse, üşeniyorum.
Hangi base alayım? Sana mı joinlendim? İnan bilmiyorum.
Evet, bana joinlendin. Ben Eko'yum. En yakın golf var. Aa, bir tane tekne gidiyor. Çok güzel. Hemen yeni denizaltımızı deneyelim.
Ekos'un. Hmm. Abi golf var.
Gel bakalım buraya küçük barakudacık.
Ben de aynı şey. Torpido at.
Atacağım. Bekle, bir şok edeceğim şimdi ben bir onu. Ama yetişmem lazım birazcık. Yetişemiyorum. Neden? Çok yavaşım.
Yok oğlum be. O kadar yavaş değil la.
kırk beş ile. Lan oğlum, Barakuda altmışla mı ne gidiyor lan?
Benimki elli iki elli üçe gidiyor. iki level yaptım şimdi. Şimdi bitsin yükseltmesi. Son levelinde yükselteceğim.
Ben şu an ilk başta Firepower'a verdim. Aa, jet ski var.
Ben e, ilk canını fullledim.
O Dassault mu? Dassault'sa sıkıntı çıkacak çünkü.
Ee, Dassault. Yok lan, göremiyorum.
Dassault herhalde. Dassault'sa sıkıntı var. Evet, biri benim base'in önünde şarkı çalıyor minigun'la.
Dur ben bir...
<laughs> Anlamadım. Ne kadar? bir saat on altı dakika kalmış. Benim speed'i fullleyeceğim. En sonunda firepower
Bak bak bak, ben şimdi Barrakuda'ya ne yaşatacağım.
Maksimum canı bin dokuz yüz elli oluyor bu ara. Canı güzel bence.
Aa lan, ben Barrakuda'yı niye kocaman şeyle takip ettim? Ben niye T V füze satmadım ki ona?
İçeceksin. Bak T V füzesinin olayı ne biliyor musun? Kalkana ve köprüye çok vuruyor. Uçaklara da bayağı vuruyor. Firepower fulllediysen bin üç yüz falan vuruyor herhalde uçağa.
Bir tane uçağı takip ediyorum şu anda. Uçağı göremiyorum ama.
Tanklara da
Aha, uçağı öldürdüm. <laughs>
tanklara da ideal bir hasar veriyor ya. Çok fazla vermiyor.
Çok güzel ya. Çok güzel bir şey.
Onun dışında gemilere sekiz yüze yakın vurması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani dört torpido atıp dört tane bunun T V füzesinden atarsan gemi Zumwalt'ı yok edebiliyorsun max level. Denendi onaylandı.
İyi baya.
Denendi onaylandı. Yok ettim çünkü üç defa attı.
<laughs>
Sola doğru geliyorum değil mi senin için?
Vallahi ben şu an ne tarafa doğru gidiyorum? Ben Charlie taraflarındayım. Aha. Araç gördüm. Patlatırım.
Az geri gel lan. Füzeleri bir de şey, e, V'de var ya, şeye kilitleniyor.
Benim füzem niye başka yere gidiyor lan?
Uçaklara kilitleniyor ama çok yavaş olduğu için yuvarlak çizerse eninde sonunda havada patlıyor füzeler.
He.
Aa, bir de şeye, tanka bir de hovercraft'a kilitleniyor. Onun dışında gemiye ya da başka bir denizaltına kilitlenmiyor hiçbir şekilde. Torpidolar da aynı şekilde gemiye kilitleniyor, hovercraft'a kilitlenmiyor. Ya da denizaltına kilitleniyor. Ben de senin oradayım işte. Git gelirim birazdan Delta'ya.
Aa, şey buldum lan.
Ay Eko'ya. Çak, anladım işte.
Bir tane jet ski gördüm. Dur. Torpido.
Senin base'e doğru gidiyorsa alırım onu.
Yok lan, yerinde duruyor. Ama patlatacağım itliğini.
Bu ara oyunda şu an hala bug'lı bu denizaltılar ya.
Evet ya.
Atıyorsun seri seri sıkıntı çıkarıyor. Sen denizin altında mısın yoksa yukarıdan gözükebilecek şekilde mi yüzüyorsun?
Ee, ikisi de. Tam ortadayım. Ama gene gözükürüm biraz.
Uçak mı sıkıyor? Uçak çıktı. Direkt attım T V füzesine. E, İstediği kadar kaçsın. Aa, yüklenmediğine göre Dassault olabilir. Dassault'sa korkuyorum. Tak yok ettim. Bitti bu kadar.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceli oğlum. T V füzesi o kadar O P bir şey ki.
Evet.
Fullersen F otuz beşe tek atıyorsun herhalde. bin üç yüz vuruyor full hali.
Ya birazcık suyun yüzeyinden gideceğim de beni görsünler ya.
Bakayım seni göreyim. Ben sıkacağım. Bekliyorum.
<laughs> Batıyorum o zaman geri.
Oğlum neredesin lan? Yok lan.
Oğlum ben Alfa'nın oradayım şu an. Ben harita, haritayı haritayı tavaf ediyorum ben şu an.
Tamam bekle iki dakika dur. Chart'tayım ben. Oğlum iki dakika bekle dur. Birlikte oynayak bak. Daha fazla kill çıkarırız. Anladın?
Yok.
Çünkü ben ilerliyorum sen daha da ilerliyorsun. Aa Barakuda var. Barakuda çıktı.
Patlat.
Ya şu G bug'a girdim. Patlatamıyorum. Sana doğru geliyor.
E, F at.
Sana doğru.
F at.
Ha yok değmez. C V roket tek atmayacağı için değmez. Sana doğru geliyordu.
Aa gördüm.
Hallet onu. Aa yok. Suyun, suda şu an.
Ah be. Dur lan.
Ben buna T V füzesiyle öldüreceğim. Suyun üstünde ya.
Dur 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 dur. Ben de attım T V füzesi ona. Hop. Güm.
Ben sıyırdım.
<laughs> Çok güzel bu.
İ- it. Neredesin? Geldim sayılır. O Barakuda'nın oradayım ben.
Çok güzel ya.
Eşek it. Su yüzeyine çıkıyorum. Yaşam belirtisi var. Yaşam belirtisi ver Yiğit'en.
Çok...
Nereye gidelim? Gel devam devam. Dön bir.
Daha daha ta- tavaf edeceğiz.
R'ye bastım bu arada. E V füzesi dört tane ve bayağı O P.
Tamam. Sıkıntı değil ya. Bak Alfa'ya biri geldi bak. Direkt caplesek mi başında?
Nük at.
Oo oraya şey attılar.
Baba bak ha. Gel çok hızlı nasıl kıracağım biliyor musun? Bir tane hasarını görebileceksen bir tane T V füzesi at şeye kalkana.
Yok yok. Dur çarpacağız lan.
Abi şu olmaz çarparsak. Bak kalkanı ben direkt saniyede yok edeyim mi?
Olan, olan sana oldu zaten.
Baksana gel.
Yok et.
Ben bakıyor musun?
Tamam ben izliyorum seni. İzliyorum.
Yukarıdan bak. Yukarıdan kalkana bak. Ben bir tam hizalayayım da şimdi saçma salak yerlere gitmesin. Ha, Yiğit.
Ay sana gitti onlar. Lan ben kalkan atacaktım.
Ben yok ettim. Evet Yiğit.
İyi bari patlamadın.
yüzde iki canım kaldı. Evet maxladığım için şeyi. Gel benim tamire gidelim ya. <laughs> Canım kalmadı.
Ya şurada bak şurada şey var lan adada. Tamir yeri. Ada ada.
Ha, gel bakayım. Hiç denemedim ha. Acaba orada tamir olacak mı?
Oluyor oluyor ben diğer küçük denizaltıyla denedim. Arkamızdan küçük arkamızdan küçük bir piç gelebilir.
Tam ilerleme çok ben onu. Yok. Gelemez gelemez.
Yok ederiz.
Bak şu V'nin kilitlenme mesafesi yüksek de kara araçları için daha elverişli. Neden? Hava araçları hızlı giderse hani yavaşlamazsa hiçbir şekilde vuramıyorsun.
Bir de flare atarsa, flare atarsa gidiyor.
Aynen. Ama kara araçları o şekilde değil. Örneğin e, şey var ya hovercraft var ya ama ileri seviye olanı mı diyeyim. Görevle yapılan var ya bir tane Cybertruck'a benzeyen.
Yalnız yukarı çıkman lazım tamir olabilmen için.
Yok lan. Bak oluyorum burada.
Ha. Tamam ben şöyle gidiyorum. Tavafa doğru. Yetişirsin oğlum bana, ben yavaşım.
Yok yok bekle bekle.
Ben çok mu hızlıyım sanki eşek.
Lan gene elli ikide gidiyorsun.
Bir tane T V roket attım bakayım belki bir adam görürüm. Aa, boş gibi etraf. Aa yok değil. Bir ses geldi de göremedim.
Vallahi ben de bakıyorum sabah oldu güzel.
İyi de şey çok ilerleme.
Şeydeyim lan, Bravo'nun rıhtımındayım şu an.
Ha tamam bekle orada. Ben etrafı çekleyeyim senin için.
Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere denizaltılar gayet eğlenceli. Birazcık şerefsiz bir şey ama gayet zevkli yani. Ya suyun üzerinde yakındaysanız daha böyle köpük görürseniz altında denizaltı var. Atın bombayı. Tabii o sizi önce görecektir. Ha şurada bir şey uçuyor lan.
Aa Dassault herhalde. Şu uçağı ben attım bir tane relax ol.
Ben de attım.
At, dur dur. Dur sen çek istersen patlatsan patlayışı görsün. Ya, aynı anda patlatırsak çok iyi.
Aha.
Aynı anda gidiyoruz bak.
Hayır yetişemiyorum. Aa patlama, patlayışını gördüm lan.
Ben öldürdüm ağla. Yat aşağı.
Ben de şöyle bir tavaf edeyim.
T V roketin olayı da şey yani. İlk başta yavaş, ondan sonra çok hızlı gidiyor.
Yakıt bitti.
Ne bitti?
Yakıt.
Yakıt diye bir şey yok Yiğit.
Lan o füze belirli bir süre sonra altta yakıt seviyesi var lan. Görmüyor musun lan sen onu?
Ha, ya, ya- geminin yakıtını diyorsun sandım. Ya diyorum ne, ne kadar saçma sapan şeyler diyorsun acaba diye sorguluyorum.
Füzenin yakıtı.
Bekle orada iki dakika geliyorum.
Yalan info yok.
Ben canını fullledim dediğim gibi bin dokuz yüz altmış mı dedim ne? O civarlarda bir şey.
Lan sen oradaki oradaki misin? Orada bir tane şey var. Bravo'nun orada.
Aha.
Denizaltı.
O benim.
E adam içine içine spam oldu.
Vurma ben. Yok. Benim içime adam spam olmadı. Ben Bravo'nun kalkanını kırıyorum da on binlik kalkanı var.
Dur dur ben yardıma geldim şimdi.
At sen de. Aa dur ben çekileyim. Öyle.
Çekil çekil kalkanın içine gir mümkünse.
Sağında ya da solunda da olsam geliyor bana a- etrafında dönüyor vuruyor. Ha denedik biz. <laughs> Kaan'la biz çok denedik onu.
<laughs>
Tamam T V roketi at.
Gene yok olmadı lan.
T V roketi at. T V roket de sağlam vuruyor.
Sen at oğlum, bende kalmadı.
Hatta kör.
Ha.
Bakayım kaç vuruyormuş. Kaç? iki bin dört yüz vurdu.
İyi. Çok az canı kaldı lan.
iki bin bir tane daha atıyorum bekle.
Ha bak adam orada bak, denizaltı çıkaracak. Bekliyor.
Artık yok. Denizaltı çıkaramaz, halledersin.
E, Gemi çıkarabilir ama bak.
Hangi adam?
Gemide.
Hangi adam oğlum?
Lan a, Bravo'daki. Denizaltı çıkaracak. Denizaltı yerinde şu an.
Oğlum Bravo'daki adam ha gördüm. Relax ol, relax ol, çıkaramaz.
Çıkardı. At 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 at.
Patlat T V. Bir tane T V roketi attım. dört yüz yirmi temiz hasar. Sen saldır ona. Biraz daha yakına git. Önden saldır.
Lan bana istediğin kadar at torpido geri zekalı. Bak.
Hiçbir şekilde pat patlattın değil mi Yiğit?
Ben. Yo patlamadı da dur dur dur.
Yiğit bana sıkmış. Oğlum sıksana Yiğit.
Lan dolmadı torpido. Ben kalkanı harcadım ha.
Tamam çık önümden. Önümden çık.
Ah ben patlattım. Aa inmiş şerefsiz. İnmiş şerefsiz. Aa battı.
Ha, yine hasar yedim. Ben yine tamire gidiyorum ya. Ya ileridekine gideyim. Şurada bir tane daha var ya. Denizaltılı küçükler tamam mı? Ha, istese de patlatamıyor. Onlarınki az hasar verdiği için.
İşsiz gibi fullememişse.
Fullese de patlatamaz ki. Her şekilde patlatamaz. Normal hasar üç yüz değil mi bunların? Kaç olacak? üç yüz doksan olacak fullde. Bunun ilk başlangıç canı bin altı yüz kaçtı ya? O civarlarda bir şey işte. bin beş yüz bin altı yüz mi ne?
Ha tamam patlatamaz.
İstese de patlamaz. İstese de patlatamıyor yani. Bak bana burada örneğin yüzde kırk beş canım var hala. Çünkü hepsini aldım.
Bana da vurdu. Bende de yetmiş altı can var.
Yani beni istese de patlatamayacakmış bak. Ama evet bu adam yükseltti.
Ama uçakların şu propların yüklenmemesi çok sıkıntı ya. Çok saçma. Uçaklar falan göremiyorum.
Bu arada bak. Rastgele suyun altına bakarak giden biri varsa tamam mı? J otuz altı sana kilitlenebiliyor. Anti-ship'le.
Ha. O sıkıntı.
Kilitlendim çünkü ben. Kilitleniyor, bırakabiliyor. Dassault yani çok hani genel olarak uçak kullanımı azalacak muhtemelen de Dassault artacak.
Ee, biz de yapak o zaman. Canım çekti.
Yaparız.
Video ne kadar oldu lan? on dört dakika, yirmi dakikada kapatırım. Yaşam belirtisi versene.
Yaşıyorum. T V füzesi atıyorum canım sıkılınca etrafı çeklemek için.
Ben V atıyorum genelde. Bir şey kilitlenirse seviyeyi basıyorum.
Ya ben kendim bakıyorum. Ben A I'ya M I'ya güvenmiyorum.
Yoksa Müslüm Hoca'ya inanmıyor musun?
Bak örneğin köp köprüye tek atayım da köprü yüklenmediği için.
Ya da yok.
Ha köprü iki bin dört yüz yedi örneğin. Patladı.
Aslında biri tam köprüden geçerken yapacaksın bunu.
Bak köprüyü iki bin dört yüz, kalkanı iki bin dört yüz vuruyor. Maxlamadım. Maxlanmış halde iki bin altı yüz vuruyor. Torpidolar çok değişiyor ya. Torpido, torpidoların hasarı çok değişken. Ama bunun torpido hasarı daha fazla diye hatırlıyorum.
Öyledir öyledir.
Düşüklerin örneğin üç yüz yüklerin dört yüz.
Bak biri yağ namlusu kaçırıyor. Bak ben ona doğru gidiyorum şu an. Köprüde mi lan o?
Yani gözükmüyor.
Köprüde köprüde. Dur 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 dur. İzle izle. Attım T V roketini. Gel lan buraya.
Ama kalk köprü yüklenmediyse sıkı- patlatamıyorsun, haberin olsun.
Yok yok dur, gördüm gördüm. Direkt adama çakacağım.
Nerede oğlum? Ben görmedim lan adamı.
Hovercraft'mış. Yağ namlusu kaçırıyor bak. Hop. Güm.
Ben patlatacağım.
Patlatamadım, bir dakika.
Şey patlattı benim.
Gidiyorum şu an ona doğru.
O, o B M P T benim base'de dalmış. Ben o zaman buna bir dersini vereyim ya.
Dostum selam. Hop. Güm.
Yiğit, benim base'in oraya gelsene, bir tane B M P T var.
<laughs> Ha gördüm gördüm. Terminatörü gördüm.
Ha.
Hemen yanındayım ben.
Ha ben onu yok ederim la, dur. Ya, Moderna ile iki tane mermime bakıyor.
Dur dur.
İkisini de tak tak atabiliyorum.
Gönderdim füzeyi. Adama vurdum da bir dakika.
İndi.
Bir tane daha gönderiyorum.
İndi indi. İndi aşağı indi.
Götüne koydum füzeyi. <laughs> Bir tane de şunu atayım.
Şu Boss Mafia falan var ya, Submarine, ilk başlangıç Submarine'i kullananlar. Onları alalım ya. Sen neredesin lan? Ben seni göremiyorum bir.
Lan buradayım burada.
Çıksana. Nerede?
Kanala bak lan. Ha bak bu.
Tamam. Hani oğlum?
Lan arkana bak.
Ha. Gel bir füze deneyelim sende. Tek yiyecek misin? Gel. Kaldır kafanı.
Atma. Yo.
Oğlum. Yiğit.
Bak.
Yiğit. Eşeklik yapma Yiğit.
Atmıyor bir dakika.
Aa, yüz kırk dört yedin lan. Sana mı çarptı ama tam bilmiyorum ki. Bir kalk lan. Uçak geliyor. Yiğit uçak.
Nerede?
Yiğit uçak.
Ee, T V füzem kalmadı. Bana dalacak o. Sana dalmış.
Aldım, relax. Dur be, kal orada. Hat, bakayım normal mermiler. Tamam. Tank mermisi atsam altı yüz.
Of, altı kaldı.
Ha, tamam, bu normal tankların zırhıyla aynı o zaman. Yani aynı kabul ediliyor. Ama uçaklar sıkarsa daha hızlı patlatıyor, haberin olsun. Neyse altı kalmışsa öl ya. Bir T V füzesi sık- sıksana bana bir. Kaç yiyeceğim bak. Biraz daha ilerideyim. Gel şuraya doğru. Ne sıktın oğlum? Sen mi vurdun bana?
T V füzesi. <laughs>
Tamam, yüzde otuz sekiz canım kaldı da şu an kaç önceden bilmiyorum. Tekrar sık.
Ama dur. Dur dur şey geliyor. Helikopter ona sık. Ben patlatmam.
Ona gidiyorum, ona gidiyorum, ona gidiyorum. Gel lan buraya.
Bana sıktı.
Dur dur dur. Vuracağım. Ay kaçırdım. Nerede lan?
İyi, iyi T V füzesini de kaçırma ya.
Hah, vurdum. Aa, vuramadım, ucunda kaldı lan. Videodan bakarsın oraya. Ha. Ha ben düşürdüm lan.
Ben düşürdüm yine.
Ben bana düşürdü yazdı.
Kral patlatan benim ama T R adalet. Nerede? Veririz de adalet.
Al sana adalet.
Ayıp lan Yiğit.
<laughs> Çok güzelmiş lan bu.
Gel bir Indie Spice'la kapıştırak bunları gel. Canını fulle.
Yok lan canım az. Nereye gideceğim?
Fulle canını. Bak, benim ön tarafta var ya şu ileriye doğru.
Oğlum ben senin şeyini kullanamıyorum, anla şunu.
Orada var mı?
Da güncellemeye değişmiş olabilir lan, dur deneyeyim.
Yok yok bekle. Yakında var mı lan, ben Indie Spice çıkarayım mı? Gel deneyek. Ama benimki dokuz level. Koy- bozar mı? Bak şuraya git. Şurada değiştir.
Abi ben bunu benzin istasyonuna sokabilir miyim?
O Yiğit. Bana mı sıktın sen? Çok iddialısın Yiğit.
Yo. Vallahi sıkmadım. Ben sıkmadım. Ben kanalda...
Sen misin?
Aa dur.
Kim lan bu?
Şurada bir tane Humvee gördüm, bir dakika.
Git şurada bir tane bak. Var var.
Humvee var. Dur dur.
Yok arkamda bir tane şey var.
Ben T V füzesiyle T V füzesi gönderdim.
Arkamda bir tane. Oğlum sen mal mısın? Hani diyorum ki ilk zaten arkamda diyorum bir tane diyorum submarine var diyorum. Yukarıda köpükten anladım. Sen ne diyorsun hala?
T V füzesini gönderdim diyorum. Aa şurada tank var.
Bu ara submarine dışarıda dahi olsa drone ona sıkmıyor, haberin olsun. Bu da denendi, onaylandı.
Aa orada da mı araç varmış lan? Oğlum bak şurada da hovercraft, hovercraft var lan bak. Bu server güzel bak. Üstümden de bir tane tank geçiyor, ona bir tane daha T V füzesi çakacağım dolsun.
Kanka çok vurmuyor.
Yok lan ikinci, ben bir tane koydum ona.
Gemiye birazcık daha fazla vuruyor.
İkinci T V füzesine gider o.
Gemiye daha fazla vuruyor T V füzesi. Gel lan fightlarız işte.
Lan canım dolmadı bir.
Gel.
İkincisi burada başka adamlar var. Ben onları sataşmayı daha çok seviyorum.
Reset çek, reset çek. Senin base'inin oradayım zaten.
Yok.
Reset çek. Ay Yiğit reset çek işte.
Dur lan dur ben. Oğlum tank senin base'ine saldırıyor bak. Seni kurtaracağım bak. Senin uçak pistinde şu an.
Ya boş ver ya, Allah Allah.
Yok ölecek o şimdi. Ölecek o şimdi.
Kanka sıkamıyorum da. Bak altında submarine var, sıkamıyorum.
Dur dur bak. Ö
Çok gıcık bir şey.
Geldim.
O da tutturamıyor zaten.
Eşek. Bak izle şimdi. Tankın ölümünü izliyoruz. Full H D bir şekilde. Aa ölmedi lan. Dur buna öleceksin ama. Buna öleceksin. Hadi. İkinciyi atıyorum. Ha, hadi bakayım. Gel lan buraya.
Kanka aşağı sıkamıyorum ki gemiyle ya. Çok sıkıntılı.
Dur lan ben geldim torpido attım şimdi.
Ama dur ba- beni tutar torpido.
Eşek tank. Lock.
Şeyler denedim olmadı. Şeyler deniyorum da olmuyor. Ne yapayım oğlum? Be- Benim mermi tutmuyor oraya.
Ha. Hovercraft'ın gittiğini gördüm.
Ama denizaltıyla fightlayacaksak Yiğit.
Hovercraft.
Senin denizin üstünden fightlaman lazım. Aksi takdirde benim topum gitmiyor, bir de benim kapı çalıyor. Ben sessiz alıyorum kendimi.
Al. Uçan bir uçak görüyorum şu anda şurada. Hemen lah diye patlatacağım ona, o ölecek. B yirmi dokuzmuş. Bir de benim base'imi mi bombalıyorsun sen? Sen neyine güveniyorsun lan? He? Selamun aleyküm. Bir dakika. Lah. Cuk. Yok abicim, bu adamlar akıllanmıyor. Ne kadar oldu? O zaman biz bir inelim. Ya da yok, inmeyelim. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.